Ah, yeah, ah. Beni bırak artık, yine tek kaldık. Yolun sonunda yine yara aldık. Hep yaralandık. Beni bırak artık, yine tek kaldık. Yolun sonunda yine yara aldık. Hep yaralandık. Karanlıkta doğdum, ışığı hiç görmedim. Baba gitti erken, sokak bana öğretmenim. Elimde yara izi, kalbim paslı zincir, İçimde öfke var, dostum hepsi sahteymiş bir bir. Duman dolu odalarda plan kurdum. Hayat beni tokatladı ama ben durdum. Yemin ettim kendime bir daha düşmem diye, ama şeytan fısıldar her gece kulağıma yine. Güven yok, sözler ucuz, dostluk kiralık. Gülene bakma, yarın mezarında ağlar o salak. Bir gözüm arkada, diğeri tetikte. Her gülümseme bir bıçak saklar belinde. Kan kokusu sinmiş bu beton duvarlara. Gözyaşı değil benzin, dökerim yaralara. Adımı sildiler, yazdım duvarlara spreyle. Sabo yaşar dedim, gölgesinde bile tehlike. Beni bırak artık, yine tek kaldık. Yolun sonunda yine yara aldık. Hep yaralandı. Beni bırak artık, yine tek kaldık. Yolun sonunda yine yara aldık. Hep yaralandı. Ich trag den Schmerz wie Narben, Bruder, keiner sieht das Blut. Kalbim paramparça oldu, sen gittin, sokak yine suskun durur. Du sagst vergiss mich, aber Digga, wie denn? Herz ist kalt, geceye küfrederim. Her adımım sende kalmış lanet bir halt. Ich renn durch Schattenstraße, frag wer bleibt loyal. Sen yoksun, nefes bile zor, dünya bana dar final. Liebe war Gift, vallahi içime işledi zehir gibi. Alles gut diyorsun ya, yalan o her sözün diken gibi. Ich fall nicht mehr, Bruder, hab gelernt von jedem Schmerz. Senin yüzünden beton gibi oldu artık bu lanet kalbim ters. Geri dönme istemem, yoluma taş koyarsın yine. Ich schwör, kapattım kapıyı, bitti, du bist nur noch meine Hyäne. Bu şehir soğuk, kimse kimseye bakmaz. Yeminler edilir ama sözler tutmaz. Bir nefes kadar yakınız sonuna yolun, ama ben düşsem bile adım kalır tozunda yolum. Beni bırak artık, yine tek kaldık. Yolun sonunda yine yara aldık. Hep yaralandık. Beni bırak artık, yine tek kaldık. Yolun sonunda yine yara aldık. Hep yaralandık.